Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere direksiyon sınavında L park ve paralel park hakkında bilgi vereceğim. Daha fazla video için lütfen kanalımı takip edin. Şimdi L park yapacağız arkadaşlar. L parka giderken de bu yolda fazla acele etmeyin. yirmi kilometre hızla gidebilirsiniz. İdealdir sizin için. Buraya geldiğiniz zaman sağ sinyal vermeye başlayın. Evet arkadaşlar, L parka girerken hiçbir şekilde acele etmiyoruz. Debriyaja basıp frenle beraber yavaşlıyoruz. Çünkü burası hafif meyilli. Burada önemli olan e, şu duvara paralel olmak ama duvara vurmayın. O da bir kalma sebebidir. Şöyle tam karşıyı düzlediğinizde şu soldaki çubukları ip gibi görmeniz gerekiyor. Bu şekilde gördüğünüzde durun. Direksiyonunuzu tam sol yapın. Yavaş yavaş döndürün arabayı. Şimdi bunu yaptığınız zaman direkt karşıyı gördüğünüzde durup direksiyonunuzu düzeltmeniz yeterli olacaktır. Mesela biraz daha gidelim. O bize çarpmaz. Biraz daha gittik. Tam karşıyı gördük. Direksiyonumuzu durduk, düzelttik arkadaşlar. Direksiyon nasıl düzeltiliyor? Onun hakkında da bilgi vereyim size. Mesela tam sola çevirerek geldik. Mesela bir düz yap. Bir düz, iki düz. Bu şekilde. Yani iki defa düz yaptınız mı direksiyonunuz düzlenmiş oluyor. Tekrardan ben göstereyim size. Mesela şöyle diyelim direksiyonunuz değil mi? Böyle geldiniz buraya. Şu bir düz, şu iki düz. Şu anda tekerlekleriniz düzdür. Bu şekilde düzdür. Bu şekilde düz ilerlerken sola ve sağa yaklaşmamanız gerekiyor. Sola ve sağa lütfen yaklaşmayın. Özellikle sola yaklaştığınızda bunun kurtarışı yoktur. Bilginiz olsun. Diyelim bire gireceğiz. Eğer bir numaraya gireceksek birin karşısındaki çubuk değil de birin sol çaprazındaki çubuğu omuz hizamıza getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. ikiye gireceksek de ikinin sol ön çaprazındaki çubuğu omuz hizamıza getiriyoruz. Burada bir ile iki numaralı parklar bize ait. üç ile dört bize ait değil. Bilginiz olsun. dört metrenin altında olduğu için bu araba bir ile iki numaraya biz giriyoruz. Evet, yavaş yavaş ilerliyoruz. Burada ilerlerken direksiyonumuzu şöyle şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bu size kolaylık sağlayacaktır yolu ortalamanızda. Evet, sola yaklaşmadık. Şu şekilde ortaladık. iki numaranın sol çaprazındaki çubuğu omuzumuza getiriyoruz. Evet, böyle durduk. Tam sağa çeviriyoruz direksiyonumuzu. Alıyoruz geri vitese.
Yavaş yavaş geriye geliyoruz arkadaşlar. Geri vitese tekrardan alalım. Yavaş yavaş geliyoruz. Evet, geri gelirken ilk olarak şu aynaya bakın. Çubuğa vurup vurmayacağınızı buradan kontrol edin. Evet, buna vurmadığını gördüğünüzde zaten bu sağ tarafı kurtarmış oluyorsunuz. Tekrardan sola bakıyoruz. Ayna yandaki çubukla yan yana olduğu gibi duruyoruz arkadaşlar. Şu şekilde durduk. Direksiyonumuzu düzelttik yine. Yavaş yavaş geriye geliyoruz. Bunu yaptığımız zaman zaten ortalamış oluyoruz direkt parkı. Şu çubuk omzumuza geldiği gibi duruyoruz ve parkımız bitmiş oluyor. Sınavda parkım bitti diyorsunuz komisyona. Sağ sinyal veriyorsunuz. Birinci vitesi alıp yavaş yavaş çıkıyorsunuz. Çıkarken de olduğunuz pozisyondan şu dubayı tam aynanın ucunda görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle gördüğünüz zaman tam sağa çevirin direksiyonunuzu. İstersen biraz daha gidebilirsin. Senin ayarına göre. Yani şoför koltuğunun ayarına göre tam ucunda olması gerekiyor. Şu açıyla beraber. Evet, bu şekilde yavaş yavaş freni eze eze ilerliyoruz. Acele etmeyin hiçbir şekilde. Tekrardan çıkarken şuraya bakın. Mesela vurmuyor bu ayarı yaptığınızda. Sola sinyal verip şu aradan çıkıyoruz. Direksiyonumuzu düzelttik. Sonra sol sinyal verip eğilerek arka yol kontrolünü bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Buna omuz üstü bakış deniliyor. Oradan çıkarken arkadan gelen araçlar görünmüyor. Kör nokta olduğu için eğilerek arka tarafa bakmanız gerekiyor. Evet, L parkımızı da bitirdik. Şimdi paralel parkı yapacağız. Yine paralel parka giderken şurada bir yol ayrımı var. Buraya kadar sinyal vermeyin arkadaşlar. Burayı arkadaşlar, burayı geçtikten sonra sağ sinyalimizi verin. Arkadan gelen aracı yanıltmamış oluruz. Evet, sağ sinyalimizi verdik. Bu şekilde ilerliyoruz. Mesela komisyon birden beşe kadar size bir parkı söylüyor. Veya boş olan hangisi ise siz giriyorsunuz. Biz dörde girelim. dört şu anda uygun. Bir karış olacak şekilde aracı dört numaraya yaklaştıracağız. Bunu da aynadan hiza alabilirsiniz. Mesela yaklaşırken şu şekilde yaklaşın. Evet, aynayla mesafe şu olsun arkadaşlar. Yani bir karış olacak şekilde. Sonra bu dört numaralı çubuğu arka camın küçük camında şurada biraz daha git. Evet, şu şekilde görün arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz zaman tam sağ yapın direksiyonunuzu. Tam sağa çevirip geri geri gelin. Evet, geri geri gelirken de dikiz aynasını kontrol ediyoruz. İlk çubuğu kaybediyoruz.
İkinci çubuğu kaybettiğimiz gibi duruyoruz arkadaşlar. Karınca, karınca kadar da görebilirsiniz kenarını ama kaybettiğiniz gibi durun. Şu an kaybettiniz mi? Tam sola çeviriyoruz daha sonra direksiyonumuzu. Şu şekilde tam sola çevirdik. Şimdi yavaş yavaş gelirken de şu aynaya bakıyoruz arkadaşlar. Yani iki teker sarı çizgide olması için şurayı kontrol etmemiz lazım. Bir tanesi girdi. Arka teker paralel olduğu gibi kaldırımdan duruyoruz. Evet, şu şekilde. Yani parke taşının kenar çizgileriyle veya kaldırımla paralel olduğu gibi durdunuz mu parkınız bitmiş oluyor. Burada parkım bitti hocam diyorsunuz. Parkım bitti dedikten sonra e, çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Parkım bitti dediniz. Eğer giremezseniz içeriye bir öne bir de geriye manevra hakkınız var. Bilginiz olsun. Yani bir kere öne bir kere de arkaya gelebilirsiniz. Burada manevra hakkınız var. L parkta manevra hakkınız içeri girerken yok, dışarıya çıkarken var. Bilginiz olsun. Sola sinyalimizi verdik. Tam çevirdik direksiyonumuzu yine. Bu şekilde U dönüşü yapıp geriye dönüyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Parklarınızı bitirdiğiniz zaman direksiyonunuzu düzeltin. O şekilde parkım bitti deyin. Sonra tam çevirip öyle çıkabilirsiniz. Evet. İlk uzun yolu yapmışsak eğer, sonra gelip kısa kısayı bitirdiysek sağ sinyal verip şirketinizin önüne çekebilirsiniz arkadaşlar. Biz mesela bizimki sağ tarafta, sağ sinyal verip bu şekilde yaklaşıyoruz. Şöyle yavaş yavaş durduk. Durduğumuz zaman ne yapıyorduk? İlk olarak vitesimizi boşa aldık. El frenimizi çektik. Kontağı kapatıp en son olarak vitesimizi tekrardan bire aldık. Bunları yapmadan sınav bitmemiş oluyor.